İyilikle kötülüğün mücadelesinde son duruma bir bakalım. Evet, son duruma göre kuzey yarımkürede 1834 iyiliğe karşı 1619 kötülük. Güney yarımkürede 2465 iyiliğe karşı 2458 kötülük. Bu duruma göre iyiliğin biraz öne geçmiş olduğu görülüyor. İyilik kazanacak tabii. Çünkü bir gün herkes çocuktu ve iyiydi. İnsanlar bir gün mutlaka özüne dönecektir. Yani iyiliğe. İyilik yerine deseydin daha iyi olurdu. Çünkü bütün iyiler... Tebrikler Selena. İyiliğin şerefine bu gece tüm evrende yıldızlar yayacak. Aa ne kadar güzel. Umarım bu güzel gecede herkes iyilik ve sevgi diler. Böylece iyilikten tekrar iyilik doğmuş olur. Kötülüğün daha cazip, daha çekici olduğunu kabul edecek olursak... ...Selena'nın zoru başardığını söyleyebiliriz. İyiliğin başarısını Selena'ya alkışlıyoruz. İyiliğin artışı belli bir süre daha böyle devam edecek olursa... ...korkarım Haydese sen bir ceza vermek zorunda kalacaksın Selena. Aa, hepiniz göreceksiniz. Yakında kötülük iyiliği yenecek. Hepiniz göreceksiniz. Dur. Burası değil o bir kere Nazlıcığım kompozisyon. Sorun nedir Nazlıcığım cümleleri mi toparlayamıyorsun? Yok aklıma bir şey gelmiyor. Ben bu konuyu yazamıyorum. Aman be Nazlıcığım. Soğuk füzyonla ilgili yazı istemiyorlar herhalde. Ne istiyor öğretmeniniz? Son gittiğiniz tatillerini yazın diyor ama ben hiç tatile gitmedim ki. Maalesef haklısın Nazlıcığım. Babamızın son zamanlarda işleri pek iyi değildi. O yüzden tatile çıkamamıştık. Hmm. Tamam o zaman. Madem öyle sen de hayal gücünü çalıştırırsın. Mesela gitmeyi çok istediğim bir yeri yazabilirsin. Hey bu harika bir fikir ablacığım. Bak sen. Demek üç kız kardeş ders çalışıyor. Aferin aferin aferin. Aslı bence bunlar aferini benim ödevlerimi yapınca hak edecekler. <laughs> çok haklısın kızım. Evet ne kadar çok ders yaparsanız o kadar çok alıştırma yapmış olursunuz değil mi? Şimdi hemen tek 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 Kıvılcım'ın ödevlerini yapın. İyi de bu doğru bir şey değil ki. Herkes kendi ödevini kendi yapmalı. E, yoksa hiçbir şey öğrenemez. Annemiz bize öyle öğretmişti. Öyle mi? Eğer bu ödevleri bitirmezseniz Aslı yengeniz de size çok güzel cezalar öğretecek. <laughs> Aman Aslı uğraşma şu ben bunları kopya ederim. Olur biter. Al tatlı kızım yorulmayasın sakın. Muhatap olacağım ama yorulurum daha iyi. Kızlar bakın size neler getirdim. Aa en sevdiğim kurabiyeler. <laughs> Hepsi senin onların merak etme. Müstesna sen benim kızımın en sevdiği kurabiyeleri. Bu yavrucaklara niye getiriyorsun? Aa Vahalımcığım onlar misafir. Hep çocuktur onlar. Kokar canları çeker. Müstesna. Bu evde kime ne getirilecek, ne götürülecek ona ben karar veririm. Ben çiçekli turta da istiyorum. Ne sosisli börek. Duydun değil mi? Hemen mutfağa kıvılcımın istediklerini yap. Tabii hanımcığım. Sen Emrah'tan yapar Hadi. Ama... Evet. Sizlerle daha sonra hesaplaşacağım. Bana ukalalık etmek neymiş? Göstereceğim size. <laughs> Yavrucaklarım. Hadi gidelim. Şunları da alayım. Bence bu kurabiye çekti. Benim de. Ne güzel yapmıştım Müstesna teyze. Taze taze. Ama ne yapacağız? Selena? Kurabiye için Selena'yı çağırmamız biraz ayıp olmaz mı? Olmaz biz çocuğuz. Hep dünyanın sorunları için Selena'yı çağıracak değiliz ya. Kızmaz bize. Tamam, hadi Serena'yı çağıralım. Se. Ne? <laughs> Serena, Selena! İyi yerin dostu. Kötülerle savaşmaya geliyor. <laughs> Serena, dünyaya adalet dağıtmak için geliyor. Selam kızlar. Nedir problem? Bizim canımız kurabiye çekti. Kusura bakma, seni böyle basit bir şey için rahatsız ettik ama... Saçmalamayın kızlar. Bir kere kurabiye çok önemlidir. Aa, kurabiye! Afiyet olsun. Evet küçük hanımlar. Bana söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? Evet Selena seni çok seviyoruz. Buradan ne kadar güzel gözüküyor o kurabiyeler. Ben de yiyeyim. sağlık. Çok güzel olmuş.